Kürşat İhtilâli Gerçekten Yaşandı mı? Çin kaynaklarında bu kahraman Ji Shi Shuai olarak anlatılmaktadır. Ji Shi Shuai etrafında 40 kişi toplamıştı. Yapılan plana göre olay şöyle gelişecekti. Çin prensi Li Shi geceleri çıkıp dolaşıyordu. Aniden ileri atılıp onu yakalayacaklar ve o esnada kapı açıldığı için saraya girip İmparator Tai Tsung'un bulunduğu yere gidip onu esir edeceklerdi. Eğer başarılı olurlarsa Holohu Kağan seçilecek ve Türk milleti istiklaline kavuşacaktı. O gece sarayın civarında gizlenip beklemeye başladılar. Fakat bu sırada büyük bir fırtına patlak verdi. Prens Li Chi saraydan çıkmadı. Planlarının anlaşılacağını düşünen bu 40 kahraman saraya hücum ettiler. Muhafızlarla çarpışa çarpışa 4 savunma hattını yardılar. Muhafızlar tam dağılmış iken Sun Wu Kai isimli Çinli general yardıma geldi. Neticede Ji Shi Shuai ve arkadaşları sarayın ahırından at çalıp kaçmaya başladılar. Wei ırmağına geldiklerinde yağan yağmurdan dolayı karşıya ulaşamadılar ve orada öldürüldüler.
Kaynaklar için yorumlara.